Evet, bir yaş problemi. Kerem'in yaşı Mecnun'un yaşının iki katına. Şimdi buradaki Kerem var, Mecnun var, Leyla var. İlk önce arkadaşlar burada şimdiki yaşları yazmamız için 3 parametreyi de yazmamız lazım. 3 kişiyi de yazmamız lazım. Kerem, Mecnun, Leyla. Kerem Mecnun'un iki katı. X'e 2x olur. Leyla'nın 3 katı. X'e 3x olur. O zaman Kerem hem Mecnun'un 2 katı hem Leyla'nın 3 katı olabilmesi için hem 2'nin katı hem 3'ün katı. 2 katı hem 3 katı olması için Kerem 6x derim. O zaman Mecnun'un 2 katı olması için Mecnun'un yaşı 3x olur. Leyla'nın 3 katı olması için Leyla'nın 2x olur. Tamam. Buraya kadar tamamız. Kerem'in yaşı Leyla'nın yaşının 2 katı olduğunda Kerem Leyla'nın nasıl 2 katı olacak? Oo, olduğunda diyor. Yani belli bir yıl sonra, mesela A yıl sonra Leyla'nın yaşı 2x artı A olur. Kerem'in yaşı 6x artı A olur. A yıl sonra. Ve yani 6x artı A eşittir 2 katı olacakmış. Kerem'in yaşı Leyla'nın 2 katı olacak. Yani 2x artı A'nın 2 katı olacak. Buradan arkadaşlar 4x artı 2A eşittir 6x artı A. A buradan 2x olur. Yani A'yı bulduk. Biz 2x yıl sonra 2x yıl sonra şunu söyleyeyim. 2x yıl sonra sağlamasını yapalım. Leyla 4x olur. Yani şu kısım 4x olur. Kerem 2x yıl sonra 8x olur. Ve Kerem Leyla'nın 2 katı olduğunda Mecnun ise 5x olur. Mecnun 15 yaşında olacakmış. Yani bu 5x eşittir 15, x eşittir buradan 3 gelir. Leyla bugün kaç yaşındadır? X 3 ise Leyla bugün 6 yaşındadır. Çok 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 güzel bir soru.